Günlük tuttum böyle kendime. İçinde yani.
7 ay önce kanser teşhisi konulan ve ameliyat olmasının ardından zorlu bir tedavi süreci geçiren Akşemsettin İlkokulu'nda 4. sınıf öğretmeni olarak görev yapan Ayşen Öztürker'in en büyük ilacı öğrencileri için yazdığı kitap oldu. Aylar süren tedavi sırasında öğrencilerinden ayrı kalmanın burukluğunu yaşayan Ayşen öğretmen, okuldan uzak kaldığı dönemde kendisi gibi aynı okulda sınıf öğretmenliği yapan eşi Hakan Öztürker'in desteğiyle kitap yazmaya başladı. Öğrencilerinin kendine has özelliklerinin ve komik anılarının anlatıldığı kitaba Sınıfım İlacım ismini veren iki çocuk annesi Ayşen öğretmen, öğrencilerinin kendisine tedavi aşamasında moral olduğunu söyledi. Öztürker, Öncü Haber ekibine yaptığı açıklamada, yazdığı her satırın ruhuna şifa olduğu Sınıfım İlacım isimli kitapta öğrencileriyle geçirdiği zamanları kurguladığını söyledi. Amacının kitap basmak olmadığını aktaran Öztürker, öğrencilerine bir hediye bırakmak için kitabı yazdığını belirtti. Çok sevdiği öğrencilerinin ve yazdığı kitabın kendisine ilaç olduğunu anlatan Öztürker, LÖSEV'e bağışlamak üzere de bir kitap daha yazacağının sözlerini ekledi. Zorlu tedavi sürecinden bahseden Öztürker,
İlk zamanlar çok zor ve sancılı günler geçirdim ben tedavi esnasında ama evde böyle sadece iyileşmeyi beklemek bana göre olmadı. O yüzden bir şeyler yapmalıyım dedim. İlk 4,5 ayın sonrasında biraz daha kendime gelmeye çalıştım. Okulum, arkadaşlarım, komşularım, velilerim, beni ve eşimi tanıyan herkes bu süreçte yanımızdaydı. Kar kış demeden camımızın önünde büyük küçük herkes yakın temas yasak olduğu için camı tıklatıp tıklatıp ziyaretimize geldiler. Bir ihtiyacımız olup olmadığını sordular. Ben bu süreçte okulumdan, sınıfımdan, öğrencilerimden ayrı kaldım ve çok üzüldüm. Çünkü 4. sınıf öğretmeniydim. Sene başında yaptığımız toplantıda velilerimle konuşurken hocam bu sene son sınıfız diye duygusal konuşmalar yapmışlardı ama bu sene dolu dolu geçireceğiz demiştik. Daha bir araya geleceğiz, daha aktif olacağız her anlamda. Ama olmadı. Belki ben birinci sınıf, ikinci sınıf ya da üçüncü sınıf öğretmeni olsaydım hani telafim vardı. Ben onları tekrar sıralarında minicik çocuk olarak yine bir arada bulabilecektim. Ama yok. Hani gidecekler, başka okullara gidecekler ya da büyük halleriyle karşımda duracaklar ya da ben aynı sınıfta onları aynı sıralarında göremeyeceğim. Bu da beni üzüyordu yani, özlüyordum. Çok özledim. Onlar benim ilacım, ben biliyorum.
sürekli yazı yazarak kendisini iyileştirmeye çalışan biri olduğunu söyleyen Öztürker,
Bir şeyler üretmem lazım. Yani ben tedavinin çok ağır geçtiği zamanlarda çok zorlandığım zamanlar oldu. Hep eşim destekçim oldu. Bir günüm bir günümden farklı olmalıydı çünkü toparlanmaya başlamıştım.
O geçen kaybımı da telafi etmem lazımdı. Ama bakın bu benimle ilgili bir durum. Yani benle alakalı. Hani bu herkese göre normal bir şey olmayabilir, farklı gelebilir ama ben kendimin nasıl mutlu olduğumu biliyorum. Bir şey yaparsam iyi oluyorum. Kalemim elimdeyse iyi oluyorum. Kemoterapi sürecinde bile sürekli ben yazdım her şeyi, her gittiğim tedavide. Ameliyattan çıktım, hemen başladım yazmaya. Hani zaten sürekli yazı yazarak kendimi iyileştirmeye çalışan biriyim.
Kaleme aldığı Sınıfım İlacım isimli kitabın içeriği hakkında bilgi veren Öztürker,
Kendime iyi geldiğini biliyorum. Öğrencilerimle de onların benimle geçirdikleri zamanı ve sınıfta olan anılarını hatırladım. Tabii ki evde onları çok düşündükçe çok şey aklıma geldi. Her birinin kendine özel durumlarını, komik anlarını hatırlayıp yazsam, bir kurgulasam, onları büyük olarak düşünsem, ileride büyümüşler ve bir araya geldiklerinde bu ilkokul anılarını konuşuyorlar. Sonra hep birlikte ben artık emekli olmuşum. Bana bir videoyla işte türkü söyleyip gönderiyorlar gibi öyle bir kurgu. Eşime söyledim. O da dedi bu sana çok iyi gelecek. Sen bunu yaparsın. Ama bu, bakın yine altını çiziyorum. Benim amacım kitap bastım demek değildi. Ben çocuklarımla olan o açığı kapatmak için onlara ayrılırken bir hediye bırakmaktı.
tedavi sürecinin devam ettiğini hatırlatan Ayşen Öztürker, sürecin ardından LÖSEV'e bağışlamak üzere bir kitap daha kaleme alacağını vurguladı. Öztürker son olarak şu ifadelere yer verdi.
İçinde bulunduğumuz şartlar istediğimiz gibi olmayabilir. Tepeden inebilir bazı şeyler ama umut hep var. Ama insan umudu kendi bulabiliyor. Benim durumum bu arada çok insana göre çok farklı. Yani hani çok zor durumda kalan ve çok fazla şeylerle maddi, manevi, psikolojik her anlamda çok zor durumda kalan insanlar var. Ben hep şükrediyorum, sabrediyorum, dua ediyorum, dua alıyorum. Ama benim amacım kendi ilacımı bulmaktı. Ben ilacımı buldum. Yani tamamen çocuklara odaklı ilerleyen, onlara umut olan, onların ailelerine umut olan ve onlara destek olmasını istediğim, LÖSEV'e tamamını bağışlamak istediğim bir kitap var aklımda. Eğer başarabilirsem, tedavim hala devam ediyor. Eğer her şey güzel giderse, ki gidecek Allah'ın izniyle, tekrar başka çocukların umudu, neşesi, heyecanlı olmak için tekrar Kalemimi elime alacağım ama başını tamamen DÖSEV'e. Sadece öğrencilerim değil, herkes herkese, her çocuğa dokunmalı.
Öğrencileriyle olan bağının kitabı yazdırdığına dikkat çeken Ayşen öğretmenin eşi Hakan Öztürker şu ifadeleri kullandı.
Eşim yani açıkçası yazmayı seven birisiydi. Öğrencilerine de aşırı derecede bağlı. Yani çok seviyordu. İlk hastalığı duyduğumuzda bana dediği şuydu: Hakan, öğrencilerim ne olacak dedi. Yani dedim sen niye canını sıkıyorsun? Yani neticede ben bakarım yani neticede 4A onun sınıfı, 4B benim sınıfım olmadı, birleştiririz. Ben onlarla ilgilenirim, hiç merak etme dedim. Gerçekten çok üzüldüydü öğrencilerine. Sonra bir gün geldim okuldan, dedi ki Hakan dedi ben öğrencilerimle ilgili bir kitap yazmak istiyorum dedi. Başladım ufak ufak. Dedim iyi yapmışsın. Okudu bana ilk giriş kısımlarını. Dedim gayet güzel olmuş. Sen bunun devamını getirirsin bence dedim. Tabii süreç biraz zorlu olduğu için kemoterapi süreci öyle bir günde yazılmadı bu kitap. Bayağı bir sürdü yazılması. Çünkü neticede yani yoruluyordu yani neticede kemoterapi yorucu bir süreç. Yavaş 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 yazdı. Ortaya güzel bir kitap çıktı, çocuklarını anlattı. Çok da mutlu oldu. Baktım yazdıkça her okuldan gelişimde işte parça parça yazıyor. Okudukça baktım o yüzündeki o gülümseme, o mutluluk, bazen hüzünlenip ağlıyordu. Bunları okurken duygulanıyordu aşırı derecede. O öğrencilerle bağı zaten ona o kitabı yazdırdı. Belki derse girip derste bir şeyler öğretemedi. Belki onlara yakından dokunamadı ama en azından mezun olduklarında onların anılarını ileride okuyabilecekleri güzel bir kitap oluşturduğu için kendilerini mutlu hissetti. O da iyileşme sürecini hızlandırdı diyebiliriz yani.